Yani insanlar bir de ak trollere koyun deyince sinirleniyor. Yok işte koyun dediniz koyduk amık. Ben bugün sizlere bir video izleteceğim. Bu videodan sonra ak trollerle konuşulmayacağını anlayacaksınız. Ondan öncesinde her gün gündemden haberdar olmak için kanalıma abone olup video like atarsanız bayağı sevinirim. Ayrıca sizlerin yorumları da bir o kadar önemli. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi makarayı bir yana bırakalım. Hepimiz malum partiyi destekleyen insanları kötülüyoruz ama bunu da bir kenara bırakalım. Bakalım bu partinin insanı, yerlisi diyemeyeceğim, mültecisi diyelim. Partisini ne kadar seviyor? <laughs> Bana göre bu videoda ne diyor biliyor musunuz? Dolar yirmi bir, Erdoğan, faizler, Erdoğan, zamlar, Erdoğan, yaşasın Erdoğan. Yani arkadaşlar hani malum partiyi destekliyorsanız diye söylüyorum. Ben şimdi buna nasıl beyinsiz demeyeyim? Ümit Özdağ'ın başa gelmeyeceğini anlayınca tavuk gibi sevinmiş bu ablamız. Ben buradan bu ablamıza şunu demek istiyorum. Sayakunu davrukaya ohtil cimileyata. Ne oldu arkadaşlar, şaşırdınız mı? Siz evinizde oturun devam edin. Ben Arapça öğrenmeye başladım bile. Ya şaka bir yana bunların aslında Erdoğan'ı bu kadar destekleme sebebi bunların hayatı zaten güzel değildi. Üstüne üstlük bir de savaşa girdiler ve şu an Türkiye'de Suriye'de yaşayamayacakları bir hayat yaşıyorlar. Bu yüzden sonuna kadar Erdoğan'ı destekleyeceklerdir. Otobüsteki insanlar da ne yapıyor bu deli diyor içinden. Lan şuradaki küçücük çocuk bile beyni senden daha fazla çalışıyordur yemin ederim. Madem Erdoğan'a oy verenlerin üstünden gidiyoruz, bir de Malatya'ya gidelim. Biliyorsunuz ki Malatya'nın yüzde yetmiş biri Erdoğan'a oy vermişti. Halinden çok memnun olan, ülkenin ekonomisini çok destekleyen, aman Allah'ım böyle bir yönetim olamaz diyen Malatya'dan şöyle bir görüntü var. Moruk, ekonomi o kadar iyi ki sabah ekmek almak için bir saat kuyruk bekliyoruz. Moruk, sabah kahvaltısını bir saat geç yapıyoruz. O kadar iyi ki ekonomi, bir saat güneşte ayakta bekliyoruz. Vallahi gram, bakın içinde gram üzülme yok. Malatya halkı diye demiyorum ama yüzde yetmiş biri zaten Erdoğan'ı desteklemiş. O yüzden sizlere pek bir şey diyemeyeceğim. Siz kendiniz seçmişsiniz zaten bunu. Yorumlarda da halkı suçlamamak gerekir falan yazmışsınız. İyi de arkadaşlar bu seçimi halk belirledi yani. Adam ısrarla sabah bir saat kuyruk bekleyerek ekmek almayı kendisi seçti. Ben mi seçtim? Bunu halk seçti. Sizler bu iki konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlarınızı bekliyorum. Esenlikle kalın.